Herkese çok teşekkür ediyorum. Burada önemli olan sanatçıları bir araya getirdik, kalabalıkları oluşturduk, kitleleri oluşturduk ve olayın gerisi Allah izin ederse.
Sayın protokol, kıymetli misafirler, kıymetli muhtarlarım, değerli dernek başkanlarım, sivil toplumun kuruluş üyeleri, GÜDEF Genel Başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gecede konuşacak hiçbir şey bulamıyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Dernek başkanlarımız, GÜDEF Başkanım, Tuzla Gümüşhaneliler Dernek Başkanım, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben öncelikle bu akşam bizlerin bir arada olmasına vesile olan Yunus Emre ve Ömer Asaf çocuklarımızın bir an önce şifa bulmaları niyetiyle Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Ve bu vesileyle de tüm hastalarımıza Rabbim şifalar versin inşallah diyorum. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, bizler sivil toplum kuruluşları, dernek başkanları olarak örf, adetlerimizi, geleneklerimizi, kültürümüzü paylaştığımız ve gelecek nesillere aktardığımız noktalarda birçok etkinliklerin altına sizlerin destekleriyle beraber imza atıyoruz. Ve bu akşam da burada sosyal etkinliklerimizin adı altında yine yavrularımıza destek amaçlı birlik, beraberliğimizi gösterme adına düzenlemiş olduğumuz ve Torul Kültür Derneğimizin de öncülük yaptığı il derneğimizin çatısı altında diğer derneklerimizin de tam desteğiyle Bu yavrularımıza destek olmak amacıyla bu akşam burada sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah amaç hasıl olur. Bu gece evlatlarımıza istediğimiz ölçüde veya daha doğrusu bol bir miktarda bağışlarınızla birlikte çocuklarımızın tedavi görmeleri noktasında bizlerin de taşın altına elini sokmuş oluyoruz inşallah. Çünkü bildiğiniz gibi bu SMA hastası denilen hastalık Cenab-ı Allah hiç kimseye vermesin. Zor bir hastalık. Tedavisi çok maliyetli bir hastalık ve yurt dışında tedavi olması gereken bir hastalık. O vesileyle bizler duyarlıyız. Toplum olarak duyarlıyız. Gümüşhaneliler olarak duyarlıyız. Bu arkadaşlarımız da zaten Gümüşhaneli. Bir tanesi Torul ilçemizden, bir tanesi de Şiran ilçemizden hastalarımız. Fakat hiç fark etmez. Hastalar hepimizin. Türkiye'nin bütün her bölgesindeki hastalar bizim elimizden geldiği kadar bizler de bu tarz etkinliklerle beraber o hastalarımıza ve bütün yardıma ihtiyaç olan dostlarımıza, çocuklarımıza, hastalarımıza yardımcı olabilmek için toplanmış bulunuyoruz. Ben özellikle bu kampanyamızla bizlere destek veren bütün belediyelerimize, büyükşehir belediyelerimize ve ilçe belediyelerimize ve yine bu salonu bize tahsis eden Osman Gazi Belediye'mize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve yine ben bütün derneklerimize, ilçe derneklerimize ve Mustafa Demirci kardeşime, Torul Kültür Dernek Başkanıma ayrıca bu programa öncülük yaptığı için de çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada bulunmamızın sebebi iki yavrumuzun amansız bir hastalığa yakalanması ve tedavilerinin de aşırı derecede pahalı olması sebebiyle gerek Bursa'da, gerek İstanbul'da, gerekse Türkiye'nin dört bir yanındaki hemşerilerimizin bu yavrularımıza cansiperhane destek olma gayretlerini Bursa'da da görmenin sevincini yaşıyoruz. İnşallah Yunus Emre'ye de Ömer Asaf'a da istenilen destek hemşerilerimizden ve diğer hemşerilerimizden sağlanır. Aileleri de huzurlu, o yavrularının Okula gitmelerini, evlenmelerini ve hayatta olmalarını görürler. Ama öncülük tabii ki biz hemşerilerimizin üzerine düşüyor. Ben bugün Bursa'da bu hemşerilerimize, bu yavrularımıza, bu organizasyonu tertip eden Gümüşhaneli derneklerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bu gayrete duyarsız kalmadınız. Bu gayrete sahip çıktınız. İnşallah Türkiye'deki Gümüşhaneli hemşerilerimiz ve diğer hemşerilerimiz bu ailelerin beklentilerine cevap verecektir. Ben huzurlarınızda bu iki evladımıza acil şifa diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Ailelerinin bu gayretine destek olmanın sözünü veriyorum. İnşallah bunu başaracağız. Ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar bu organizasyonu tertipleyen derneklerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Var olsunlar.
Kar yağar olur ayazı, dağlar durur bembeyaz, dağlar durur bembeyaz. Kar yağar olur ayazı, dağlar durur bembeyaz, dağlar durur bembeyaz. Duydum ki yar gelecek, içim içime sığmaz. Duydum ki yar gelecek, içim içime sığmaz. Hadi biraz gülümse, göster gamzelerini. Hadi biraz gülümse, göster gamzelerini. Dönüp gelirsin diye kurdum hayallerini, kurdum hayallerini. Dönüp gelirsin diye kurdum hayallerini, kurdum hayallerini.
SMA öncelikle genetik geçişli olmakla birlikte ölümcül bir kas hastalığıdır. Neden ölümcül dediğimi özetlemek gerekirse bir engelli birey ya da kas hastalığı hayatına tekerlekli sandalyeyle ya da yatağa mahkum şekilde devam edebilir. SMA hastalığının arasındaki fark şudur. Günden güne her gün solunum kaslarını, kalp kaslarını ve diğer organlarındaki kaslarını kaybeder. Ve maalesef tedavi edilmezse sonu ölümle bitecek. Bu çok acı bir tablo. Çünkü aramızda birçok yetişkin ebeveynimiz var. Herkes çocuk sahibi olacağında çok büyük hayaller kurar.
O çocukla neler yapabileceğini hayal eder. Parklara gideceğini, oyunlar oynayacağını hayal eder. Bu yanımda gördüğünüz iki baba bu mutluluğu yaşayamadan, o heyecanı daha tadamadan 40. günlerinde evlatlarının hasta olduğunu öğrendi. Bu çok ağır bir tablodur. O yüzden neden zamanla yarıştığımızı bir kez daha belirtmek istiyorum. 1 liralarınızın bile önemi burada bundan dolayı. Yani yarın sabah ne olacağını SMA'da kimse kestiremez. Bugün bu çocuklarımıza elbet birileri yardım ediyor diyerek ötelersek yarın pişman olabiliriz. Ben SMA'lı bir ailenin sadece bir günlük yaşamından ufak bir kesit vermek istiyorum size. Bir anne düşünün ve sadece evladını yaşatabilmek için günde defalarca medikal cihaza bağlıyor. Ve o çocuk belki bir damla suyun tadını bilmiyor. Biz anne babalar olarak çocuğumuzun karşısında yemek yiyemiyoruz, konuşamıyoruz, evimize misafir alamıyoruz. Çünkü bir enfeksiyon çocuklarımızın hayatına mal olabilir. O yüzden bu işin çok önemli olduğunu, bugünkü dayanışma gününde de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yunus Emre ve Ömer Asaf sizin yapacağınız yardımlarla hayata tutunacak ve günün birinde belki onları büyümüş Gümüşhane'nin ileri gelenlerinden görebilirsiniz. O yüzden son söyleyeceğim şey şudur. Sevelim, bağış yapalım. Çünkü bu dünyada sağlıktan her şeyi iyileştirebilecek tek şey sevgidir. Sevgi her şeyi iyileştirir. Umarım bu bebeklerimizin babaları da o mutluluğu yaşar. Bu ülkede 130 tane bebeğimizin kampanyası tamamlandı. Yarın inşallah Ömer Asaf ve Yunus Emre de kazanacak. Destek olan, vesile olan, bugün burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Arkadaşlar, şimdi baba yiğitlerden başlayalım. Yani bu değerli bir kemençe. Evet Adem Başkan. Dinliyorum.
1500.
Yani alkış gelmediğine göre biraz ucuz. Ucuz. Evet, var mı başka bir başkan buralarda?
Sen yoksun. Var mı? 1500. Üstü yoksa ben gidiyorum. Bir başkan daha görüyorum orada. Süleyman Başkan. Takribe son mu gidelim? Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş. Evet. Recep abim güzel bir teklifle geliyor başkan.
Ben 4500 veriyorum.
Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. Evet. Var mı başka bir şey söylemek isteyen? Süleyman Başkan'a gitmeden önce. Süleyman Başkanım, çok güçlü bir nefes alarak söyler misin?
Fazla çıkmıyor. Ben de 5000 diyeyim o zaman.
Yani. Mustafa Başkanım, siz çok yoruldunuz, yormayalım diyorum ama neyse. Buyurun, dinliyorum.
5529.
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Evet. Hala istenilen rakama ulaşılamadı. Var mı? Yok mu el kaldıran? Bakayım, bakayım. Yok. Arka taraf. Akköy Besi Çiftliği var. Bir de ona soralım. Bakalım ne diyor. Soralım. Evet. Hakkı Bey, dinliyoruz. Güçlü nefes alıp güçlü sesli olsun.
6529.
Biraz sessiz oldu. Adem Başkan'a mı gideyim? Adem Başkan geleyim mi? Duran Başkan? Saz yok maalesef. Ona biraz elimizde kal. Hakkı Bey, yok arttıran gibi görünüyor ama bakayım. Yok mu? Fikret Başkanım, arttıran yokmuş, ne diyorsun? Hayırlı olsun diyorsun. Evet, bakalım. Bir de karşıdan bakayım. Belki göremiyordur. Evet, şöyle bakıyorum. Bakıyorum maalesef. Hakkı Bey, sizi şöyle yavaş yavaş alayım madem. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun.
Haydi bakayım. Helal olsun.
Hepinize hayırlı akşamlar. Ben bu küle kafadan 1500 veriyorum. Ona göre şey yapalım, artıralım. Şimdi evet, gördüm birisini. Osman abi. Osman abi, bu sizi es geçmeyelim abi. Estağfurullah, siz bir
1750.
Evet, sizi evet. Arkasına bir şey daha ekleyecektik herhalde. Aşağı değil misin?
1729.
Teşekkür ediyoruz. Hayırsever abilere bakıyorum şimdi. Bak burada bir tane Ali abimiz var. Ali abimiz her zaman...
Ben ihaleyi kaybettim. Kaybettiğim ihalenin üstüne gitmek istiyorum.
Öyle mi? Peki. Heh. Bir tane iş adamımızı yakaladık ya. Çok güzel. Abi bu size yakışır. Sizden bir rakam duyayım.
2929.
Harikasın. Harikasın. O zaman bu küleği abimize verelim. Çünkü çok fazla da seçeneğimiz kalmadı. Yoksa elimizde kalacak.
Ya senin gülüşüne rastlamadım eşine. Kız senin gülüşüne rastlamadım eşin. Bir gülücük bir iş var taktı beni peşine. Bir gülücük bir iş var taktı beni peşine. Gözleri çakmak gibi sanki yakacak gibi. Gözleri çakmak gibi sanki yakacak gibi. Öyle bir gülüşü var aklım duracak gibi. Öyle bir gülüşü var aklım duracak gibi.
Tuzla Gümüşhaneliler Dernek Başkanımız Sayın Turan Alemin Bey Tuzla'dan buraya bu kemençe için ben 1500 lira veririm diyor. Bir alkışlayalım ama, değil mi? Hem Tuzla'dan geldi hem 1500 lira veriyor. Evet. Daha da artacağına eminim ve bekliyorum. Var mı arttıran? Şu an 4500 lira olduk. Var mı arttıran? 3000 forma, 1500 bu. 4500, bak Gümüşhaneliler daha çok yakışması lazım. Ersin gel. Gel yavrum gel. Ersin'i tanıyor musunuz? Tanıyanlar bir alkışlayabilir mi Ersin'i? Bak Ersin, Gümüşhane'de Harmancık Yaylası'nda ve Kazıkbeli Yaylası'nda biz canlı yayın yaparken orada sahne almıştı. Genç yeteneklerimizden biri, en son Kürtün Şoförler Odası'nın etkinliğinde Mavi Karadeniz TV'deki canlı yayınlarından dolayı bunu ifade ediyorum. Genç, başarılı ve bence Gümüşhane'yi en iyi şekilde temsil edecek ses sanatçılarından bir tanesi ve yenisi. Bak 2000 lira veriyor. Bu çocuğa bir alkış bence az gelir. Evet, Haşlamacılar grubu varmış. Siz biliyorsunuz herhalde. Nerede o grup? Şu arkadaki grup. Bak bu grup 2000 lira veriyormuş. Ersin onların adına diyor. Haşlamacı arkadaşlar, var mı arttıran? Var mı arttıran arkadaşlar? Haydi haşlamacılar, gelin bakalım buraya. Sizi sahneye davet ediyorum. Çok hızlı şekilde haşlamacılar grubunu buraya alıyoruz. Bakın olduk 5000 lira şimdiden. İki hamle 5000 lira. Kumsalda sadece küçücük bir toz parçası kadar. Çok daha fazlasını yapabileceğimizi biliyoruz. Evet, haşlamacılar grubunu alalım. Evet. Hızlı bir şekilde alalım. Ağa kim? Kemençeyi ona vereceğim. Ersin, yavrum. Allah. Evet. Haşlamacılar grubu önce bir fotoğraf alsın. Evet. Kıymetli başkanım. Evet. Tuzla Dernek Başkanımız ben 1500 lira veriyorum diyor. Önce başkanımıza bir teşekkür edelim. Hep o bu işin öncülüğüne giriyor. Milliyetçi Hareket Partisi Nilüfer İlçe Başkanımız Sayın Levent Karakoç, ben 3500 lira veririm diyor.
Verir. Evet, Nilüfer İlçe Başkanımız. Ben daha da artacağına inanıyorum. Son mahsulümüz artacak. İnanıyorum, var mı arttıran? Protokolü geziyorum, izleyicileri geziyorum, göz göze geliyoruz. Yok mu arttıran? Evet. Kuvvetli alkışlarla temsilen diyelim, Milliyetçi Hareket Partisi Nilüfer İlçe Başkanı Sayın Levent Karakoç'u temsilen kıymetli arkadaşımız Alaaddin Bayram'a önce kuvvetli bir alkış alalım. Alaaddin Bey, buyurun. Kıymetli başkanım, gel. Hemen katılımlarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Güzel bir jest yaptınız. Bebeklerimize gerçekten güzel bir jest yaptınız. Önce fotoğraf alıyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Kemençemin üstüne var kurgusu kurgusu, var kurgusu kurgusu. Kemençemin üstüne var kurgusu kurgusu, var kurgusu kurgusu. Kaçıp gelecek ama kurgusu. Ah asar asar, kuş yedini asar. Ah asar asar, kuş yedini asar. Yalan bu yanı yanı, boyun bu yanı asar. Yalan bu yanı yanı, boyun bu yanı asar. Seni masar, sana sevdalı, seni seni masar, seni seni masarlar, oturup oturanlar, orucu dolduranlar, oturup oturanlar, orucu dolduranlar, versin bana kulak, Bir akşamüstü yedi, vardım idi Tonya'ya, vardım idi Tonya'ya. Bir akşamüstü yedi, vardım idi Tonya'ya, vardım idi Tonya'ya. Manzara güzel ama erken geldik dünyaya.